Rüyada Suretil Zümer görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Zümer görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Zümer görmek. Suretil Zümer, rüyada Zümer suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, kıyamet günü müminlerle ön safta bulunmaya, güzel akibete ve kitaplara işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.